Şu soru kadar üzücü bir soru olmaz. E sütçü ye- yem almazsam sütümü almayacak. Eğer sen bu kadar arkadaşım beceriksizsen, bu kadar bu sütçüye boyun eğiyorsan, bu kadar bu sütçü seni eline aldıysa top gibi affedersiniz, seni sahalarda koşturuyorsa, bir sağa vurup bir sola vuruyorsa hiç kusura bakma arkadaşım. Yarın hayvanlarını sat, çiftliğini boşalt, git bir yerde maaşlı bir işçi veya yömiyeci olarak çalışmaya başla. Sana söyleyeceğim bir tek bu. Bunu söyleyen arkadaş, sütçüden bu kadar korkan arkadaş, sütçüye bu kadar bağlı kalan arkadaş, sütçü için yani sütçünün bu kadar kontrolünde olan, sütçünün ağzına göre hareket edebilecek bir arkadaş, gene söylüyorum arkadaşlar, bu işi yapmasın. Yarın hayvanlarını satsın, gitsin bir yerde maaşlı işçi olarak çalışsın ya da yömiyeci olarak çalışsın. Söyleyeceğim tek çare bu. Toplanın arkadaşlar, birlik olun. Kahvede muhabbet yaparken birlik olun. Anlaşın, ona göre hareket edin, ona göre ayağa kalkın. Anlatabiliyor muyum? Görüşmek üzere.